Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox pizza oyunu oynuyoruz. Şimdi oynaya bastım. İlk defa oynamıyorum. Önceden de oynamıştım. Bunun sesi açık mı? En sevdiğim ses. İlk oynadığınızda para geliyor. İnşallah şimdiden para gelir. Ben eve doğru gidiyorum. Para geldi mi? Ya bana gelmemiş. Ay arkadaşlar, benim param birazcık az. Dur, patron kim diye bakacağım. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben hasta olduğum için böyle ses çıkıyor. E, pardon ya, rahatsız ettiysem. Ya bizim hiç arabamız yok gerçekten. Şuradan geçen bir arabayı çalsam. Evet, çalacağım. <gasps> Çok güzel. Şunu kapat. Şunu açalım. Ark Ay öne doğru sürmüşüm. Şöyle arkaya doğru sürelim. Şimdi evimin nerede olduğunu göreceğim. Efendim? Arkadaşlar benim babam çağırdığı için. Abi ses yapma. Ses yapma, videodayım. Nereye?
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Red Father Venom'un
Red Father Venom değil.
neydi?
Eksi haç kutu.
Ha, Exe Haçktor'un videosuna da like atmayı unutmayın.
Abone.
Abone olmayı da unutmayın. Sizler için çok teşekkür ediyorum. yirmi, yirmi üç abone verdiğiniz için. Aa, benim tam evimin yan...
O zaman yirmi üç abone olduğumuz için bir tane konfeti patlatalım değil mi? O zaman üç, iki, bir.
Evet. Yay! Nereye doğru gidecektik? Ha, şöyle. Dur, şuraya döneceğiz. Şu, şöyle tamamdır. Aa, arkaya gidelim.
Nörfümü alayım.
Şöyle.
Hoppadan nörfümü de aldım. Bak. Bak. Niye sen bunları kestin mi?
Evet. İyi de canımdan değerli değil ki.
Niye kestin ki bunların mermilerini? Hı? Niye kestin? Biz bunlara para verdik ya.
Kesesim geldi işte.
Bak. Oo.
Evimi, evin, evimin tam köşesine yerleştirdim. Ay. Şöyle, şöyle. Tamamdır. Kalkalım. Yürüyelim. Evimize gidiyoruz. Aa, kalk. Aa, benim evimi ilk defa görüyorum. Yıllardır işte kaldığım için. Dur bir dakika, bir şeyler alma şansım var mı? Var. O zaman dükkandan alışveriş alışveriş yapabilirim. Alışveriş. Ay tavuklu tavuklu. Yerim ben tavukları. Zeminlerle birlikte oynarım her zaman. Arkadaşlarım benim, benim canım benim. Ay. Hepsi bu kadar pahalı mıydı? Benim yetmiş gibi bir paralarım var. yedi yüz altı param var. Aha şundan alacağım. Satın aldık. E tamam, şimdi şuraya giriyorum. Ama ya nerede? Ya nerede ya? Altıda gidilmiyor. Ya ama boşuna mı verdi bana bunu? Of! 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 Köpek gibi oflayacağım. Of! Neyse. Uyuyalım da bari sabah olsun. Arkadaşlar şimdi gecenin tam bir yarısı. Ben de uyanmak istedim. Böyle bir dışarı gezeceğim. Ama çok yağmurlu. Bir tane şemsiyemi aldım, yürüyorum. Ya böyle arabayla mı gezsem acaba, neyse. Hey, arabaya bak. Ay eve bak. Çok güzel. Keşke biz de alabilsek arkadaşlar. Ayrıca bizim evimiz de birazcık güzel. Ay pardon. Ya çekildik işte, niye daha kornayı çalıyorsun? Gece yarısı falan. Ya gece yarısı bunlar da geliyor, korkuluyor beni. B iki. B bire ben kargo gönderdim.
Of. Ya şu şu yer birazcık güzelmiş. Buraya girelim. Aha, çalışan hala burada. Aa, aha, ilaç. Kaç liraymış? Ay, pizza alacağım. Pizza. Kapatalım. Pizza. Pizza. Satın aldık. Pizza. Head. Bitirdik. Oh. Oh. A, seviye seviye birdeyim. Seviye ikiye geçeceğim. Sta sta stat stat ne ya be? Ne ya? Aa, iki bin liraymış. Bir yumurta için iki bin lira mı ve Ay, iki bin lira mı verilir? Aa, bir tane daha kapı var. Buraya. Aa, ya girmek istiyorum. Ya. Neyse, yağmurda gireceğim. Aa! Aa, vurdu bana. Aa, aa, aa. Ölmedim tabii ki de. Dükkanı. Evim orada. Sana yetişmek istiyorum evim. Evime yetişmek istiyorum zaten param az. Arkadaşlar ben hemen evime ışınlanacağım. Evet arkadaşlar, evime ışınlandım. Buz gibi. Uhuhu. Ay, bir sobam da yok. Ah, varmış. Ama bu çok az yapıyor ya. Of, keşke ben de o, o insanlar gibi zengin olabilsem. Arkadaşlar eğer like atıp abone olursanız ben bu soğuk yerden kurtulabilirim. Lütfen like atıp abone olun. Of ya, nasıl kurtulabileceğim buradan? Arkadaşlar hem altım çok kısa. Bir dakika altımı değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi tavuk aldık. Tavuk yiyoruz. O kalktı. Ay ne yapıyorsun be? Sen ne? Sen ne? Sen yemeğimi istediğim gibi yerim. Hmm, tadı çok güzel. <coughs> Tadı çok güzel arkadaşlar. Bunun Toca Boca videosunda... Aa. Ee? Onunla o kardeş mi? Pizza.
Bura, bur, burası aslında benim iş yerim. Neyse. Altıma pantolonumu giydim. Geldim hemen. Koştum koştum, açlık bir bastı bana. Ay. Daha yemi kalmamış bu. Zevksiz. Zevki yok demek. Zevki. Bu ne be? Turta mı? Turta herhalde. Ay bal. Kalkalım. Ay. Ay turta var. Elma var. Bal kabağı var. Bal kabağıyla birlikte tavuk. Ay pisliksin. Ben de çalışacağım. Ne? Ne? Çalışamıyor muyum? Ha tamam. Al sana. Ya çık şuradan.